Merhaba Elif İç Giyim takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Birçok müşterimizin merak ettiği kargo hazırlama sürecini sizlerle paylaşmak istedik. İlk etapta sitemizden vermiş olduğumuz siparişleri kendi admin panelimizden görüntülemekteyiz. Sonrasında ürünün beden ve özelliklerini kontrol ediyoruz. Kontroller sonrasında kargo için sevkiyat fişini yazdırıyoruz. Sevkiyat fişini yazdırdıktan sonra ürünü bulup paketleme işlemine başlıyoruz. İlk olarak ikinci beden kontrolünü yapıyoruz. İçinde bulunduğumuz Covid pandemisinden dolayı biz paketlemelerde koruyucu poşet kullanmayı tercih ediyoruz. Bu işlem sonrası kutulama ve kargolama kısmına geçiyoruz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın.